Herkese selam. Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman aşkını itiraf edebilecek mi? Seher'in tepkisi ne olacak? Ziya dosyayı ortaya çıkaracak mı? Hepsini bu videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ve Seher'in aşkı hiç bitmesi diyenler ve bu dizinin final olmasını istemeyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde çiftimizin balayına gitmesi ikili arasındaki yakınlığı ve aşkın daha da artmasına sebep olacak. Yaman bu balayında Seher'e aşkını itiraf etmenin yollarını arayacak. Seher her ne kadar Yaman'dan kaçsa da Yaman'ın ona karşı duygularını ifade etmesini o da bekliyor ve istiyor. Bu yüzden Yaman aşk itirafında bulunduğunda Seher de bu itirafa karşılık verecek. Dosyalar ise her an ortaya çıkabilir arkadaşlar. Zaten bundan önceki analizlerimizde de söylemiştim. Şimdi ortadan kaybolsa da sonradan ortaya çıkacaktır diye demiştim. Biliyoruz ki dosya Ziya'da ve Ziya İkbal'in çok üzüldüğünü gördüğünde bunun sebebinin Seher olduğunu düşünüp dosyayı Yaman'a verebilir. Yani eğer Yaman balayında Seher'e açılmazsa sonrasında Ziya'nın dosyayı ortaya çıkarmasıyla çiftimizin arası çok ciddi bir şekilde açılabilir. Peki sizce Ziya dosyayı Yaman'a veya İkbal'e verir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.